Efendim Hatay Antakya'da yıkılan ve 105 kişinin de ölümüne neden olan Rende sitesinin arsa sahibi Arif Sami Rende yaş haddinden serbest bırakılmıştı. Savcılığın itirazıyla yeniden gözaltına alındı ve mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İddialar doğru mu kolon kestirdiğiniz?
Neden takipsizlik vermiş? Biz bunları öğrenmek istiyoruz. Aykırı bir durum mu yoktu yoksa üstü kapatıldı mı?
Yaşlı olması ve birçok hastalığının bulunması gerekçesiyle serbest bırakılmıştı. 105 kişiye mezar olan Rende sitesinin arsa sahibi 84 yaşındaki Arif Sami Rende yeniden tutuklandı. Antakya'daki Rende sitesinde iki blok yerle bir olurken iki blok ayakta kalmıştı. Yıkılan bloklarda kolon kesilerek kreş yapıldığı iddiası gündemdeydi. Hatta HSK 2017 yılında o iddia için takipsizlik kararı veren savcı hakkında inceleme başlatmıştı.
Ben kendim gözlerimde ben görmedim ama yapıldığını duydum. Bu iddiaların da savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu biliyorum.
HSK'nın incelemesi sürerken arsa sahibi Arif Sami Rende Eskişehir'de gözaltına alınmıştı ama yaş haddi nedeniyle serbest kalmıştı. Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı o karara itiraz etti. Eskişehir Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri Arif Sami Rende'yi bir kez daha gözaltına aldı. Taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olmak suçundan çıkarıldığı mahkemece tutuklandı, cezaevine gönderildi.
İddialar doğru mu kolon kestirdiğiniz?